Evet, bitti. Burayı ayırdı eşim. Bakın şu karşı tarafa teller de var da gözüküyor mu bilmiyorum. Buraya e, karamel ve yavrularını koyacağız. Biraz daha büyüsünler. Bir ay, bir ay sonra havuzun oraya geçiririz. E, buraya da bıhrame ve yavrularını koyacağız. Ve onların bulunduğu yere de yeni doğmuş olanları koyacağız. Öyle, şimdi onları getiriyoruz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi buraya koyuyoruz. Ben açayım. Ve diğerlerini de tutmaya çalışıyoruz. Ama iki tane beyaz da burada. Burası artık diğer yeni doğanların olacak inşallah. Bir tanesini de ben tuttum, <laughs> götürüyorum. Evet, bıhrame ve yavrularını bu tarafa geçirdik. Onlar büyüsünler biraz daha burada. Sonra karman yapacağız inşallah. Şimdi karamel ve yavrularını geçireceğiz. Onları tutmak da bir mesele. Bakın. altı tane yavrusuyla birlikte burada. Bıhrama üç, altı, evet. Ee, öyle nasıl olmuş bu şekilde? Yer yok, ne yapalım? Anca yer hani ayarlamaya çalışıyoruz. Bahçe o kadar da büyük değil aslında. Çok şükür yine ayarladık. Şimdi Bıcırık <laughs> onları kendi yavruları zannediyor. Senin değil onlar. Senin yavruların büyüdü. Senin yavruların büyüdü. Evet, karamel de geliyor. Yani ne olursunuz şu paşaya bakar mısınız? Ee, buraya karamel geldi ya. Tipe bak ya, hareketlerine bak ya. Paşayı ve diğerlerini gör, şeyi, e, karameli ve diğerlerini gördü ya. Bu nasıl bir hayvan ya? Paşa hayır. Bu senin için getirmedik buraya. Evet, bu şekilde. Paşanın girdiği hallere bakar mısınız? Onlara yapıyor. Sanki onun için getirdik de. Ee, oy oy bakın. Siz de birazcık daha burada kalın, misafir olun. Sizi de havuzlu yere geçireceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, bunları hallettik. En başta bıhramalar var. Burada karamel ve yavruları var. Şunun maşallah büyüklüğüne bakar mısınız? Bu erkek kesin. Baya baya büyük. Ne oldu bakalım? Ya var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu ördeklerin şeyleri, ayakları aynı bıçak gibi değil mi?
Hı.
Çok fena kesiyor. Bakayım. Oo, bayağı kesmiş. Evet, hadi bakalım. Şimdi diğerlerini geçireceğiz. Diğerlerini ne, nasıl